Enerjinin korunumu enerji vardan yok, yoktan var olmaz. Fakat bir türden başka bir türe dönüşebilir şeklinde ifade edilir. Buna göre olaylarından hangilerinde enerji bir türden başka bir türe dönüşerek korunur? 1. Hidroelektrik santrallerinde elektrik enerjisinin üretimi. Hidroelektrik santralinde suyun belli bir yükseklikten serbest bırakılarak potansiyel enerjisinin türbinlerde mekanik enerjiye, mekanik enerjinin de elektrik enerjisine dönüşmesiyle meydana gelir. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül, bir çekiçle dövülen demir levhanın ısınması. Bakın burada da yine mekanik enerji çekiçle dövüyoruz, demirle etkileşime giriyor ve ısı meydana geliyor. O zaman burada da yine mekanik enerjinin ısı enerjisine dönüşümü vardır. Bu da doğrudur. 3. Bir helikopterin sabit süratle yerden yükselmesi. Burada bir helikopter sabit süratle yerden yükseliyorsa ne yapıyordur? Helikopter pervanesinin dönerek ortaya çıkardığı mekanik enerji yükselmesiyle birlikte potansiyel enerjiye dönüşüyor demektir ve helikopterin hareket etmesini sağlıyor demektir. Bu da yine enerjinin dönüşüm türlerinden biridir. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir.